Evet sevgili arkadaşlar ve dünyayaseslen.com YouTube kanalı takipçilerimiz, Gönülden Gönüle sohbet platformunda teknolojide erişilebilirlik söyleşilerinde yeni bir günle daha birlikteyiz. Geçen hafta platformumuzda yayınımız gerçekleşmedi ben Kocaeli'de olduğum için. Lakin şimdi yayınımıza devam ediyoruz. Başlamadan önce bir hatırlatma yapmakta fayda var. 22 Ocak, pardon 28 Ocak 2017'de 22.si düzenlenecek Kemal Özcayan seminerlerimizin Sesli Betimleme Ayağı Boğaziçi Üniversitesi'nde Sinebu, yani Boğaziçi Üniversitesi Sinema Salonu Sinebu'da yapılıyor olacak. Emine Kolivar ve Melek Aşık hanımefendi olması lazım. Sesli betimleme ile ilgili saat 10.30'dan 3'e kadar olan tüm süreçte öncesinde ve öğleden sonra da yine Emine Hanımlar olmak üzere programa dahil olarak hem atölye çalışması, sesli betimleme nasıl yapılacak, nedir, ne değildir, bugüne kadar yapılmış betimlemeler nasıl yapılmıştır, bununla ilgili bilgiler veriliyor olacak. Bütün arkadaşlarımızı Engelsiz Erişim Derneğimiz kapsamında yapılan Kemal Özcayan seminerlerimize bekliyor olacağız. Şimdi bizim gelelim programımıza. Teknolojide erişilebilirlik söyleşilerimizde aslında hayatımızda önemli olabilecek bir uygulama dizisinden bahsediyor olacağım. Android'de de bu uygulama dizisinin farklı varyasyonlarını görmek mümkün. Önce biraz teorik bilgi vermekte fayda var. Bunlara sağlık uygulamaları denmekte. Sağlık uygulamaları bizim günlük aktivitelerimizi, adımlarımızı takip eden GPS üzerinden aldığı verilerle, bununla birlikte son dönemde özellikle sağlık konusunda cihazların kendi içerisinde bazı sensörlerle geldiğini gözlemleyebiliyoruz ya da ek donanımlarla bizim kalp atışımızı, nabız atışımızı ve çeşitli durumları takip ettiğini gözlemleyebiliyoruz. Şimdi şöyle ki kalp atışımızın hızına göre işte stres yoğunluğumuzu takip eden sistemler var. Bu Samsung telefonlarda çok karşımıza çıkan bir şey. S5'ten sonra zannediyorum, S4'te hatırlamıyorum. S5 ve sonrasında Galaxy ve Note serisinde bizim kalp atışımızı ve çeşitli verileri parmağımızı telefon arkasına koyduğumuz bir noktada gönderdiği bu ışıkla bizden alabiliyordu o bilgileri Samsung cihazlar. iPhone'da ise GPS üzerinden aldığı bilgilerle ve ben de ekstradan donanım olarak Apple Watch üzerinde bulunan kalp atış ve nabız ölçme sistemiyle
Mahmut Aksu Jelty Star Mahmut Aksu Jelty.
Bu şekilde ölçebilen bir donanım dizisi söz konusu.
Speech mode off.
Şimdi bu bizim sistemimizde var.
20.32.
iPhone'larda sağlık uygulamaları şeklinde geçiyor. Hemen giriş yapalım.
Beslenme. Sağlık verileri. Başlık.
Şimdi sağlık uygulamasına girdiğinizde sizden bir takım profil tanımlamalar isteyecektir. Ben de şu an tanımlı olduğu için ben o detaylara çok girmiyorum ama profilinizde doğum tarihiniz, boy ölçüleriniz, kilonuz ve çeşitli bilgilerinizi tanımlayacaktır. Tanımlamanızı isteyecektir. Daha sonra istediğiniz iPhone'a geçtiğinizde ya da bu tarz sağlık uygulaması iOS cihazlarında herhangi bir başka cihazı geçtiğinizde de verilerin aktarıldığını görüyor olacaksınız ki ben de öyle oldu. Şimdi ne sağlık uygulamasının içerisindeki öğeler, onlara bir bakalım kaydırma hareketiyle.
Sağlık verileri. Başlık.
Şimdi sağlık verileri diye geçiyor.
Profil. Düğme.
Profile, profilim, adım, soyadım, doğum tarihim ve tekerlek sandalye kullanıyor muyum, kullanmıyor muyum? Bu tarz bilgiler yer almakta. Şimdi bu bölmeye bir girelim.
Profil. Kapat. Düğme. Düzenle. Düğme. Sarper Arıkan. Doğum tarihi. Cinsiyet. Doğum tarihi. 26 Haziran 1984. Cinsiyet. Erkek. Kan grubu. Ayarlanmamış.
Mesela buraya kan grubumu girmemişim. Hani kan grubumuzu falan da detayını istiyor.
Fitzpatrick cilt tipi. Ayarlanmamış. Düğme.
Burada yine zannediyorum vücutla alakalı.
Tekerlekli sandalye. Hayır. Düğme.
Tekerlekli sandalye son dönemde özellikle Apple Watch'ta bulunan bir özellik. Tekerlekli sandalye desteği olduğu zaman,
Apple Watch'ta aktivite uygulamasında ve antrenman uygulamasındaki tekerlekli sandalye antrenmanlarında adım yerine itmeleri takip edin. Bu ayar açıkken iPhone'unuz adımları takip etmeyi bırakır.
evet bu ayar açıksa bu sefer tekerlekli sandalyedeki o dönüş hızını göre işte şeyi takip ediyor, verilerimizi takip ediyor. Yani ne kadar yol aldı, ne kadar spor ve aktivite yaptı. Bu şekilde bizi bilgilendiriyor arkadaşlar. Geri gelelim buradan.
Kapat. Düğme. Kapat. Sağlık verileri. Profil. Ara. Arama alanı. Aktivite.
Aktivite bilgilerimiz, kaç kalori yaktık, buna benzer detaylara ulaşıyor olacağız. Birazdan geleceğim, ana ekranı bir tanıtayım.
Farkındalık.
Farkındalık ise bize önerilerde bulunuyor. İşte ne kadar beslenmeye yönelik, ne kadar uyku falan, bu tarz bilgiler.
Beslenme.
Ayrıca da bir beslenme bölümü de var tabii.
Uyku.
Uykuda.
Sağlık kayıtları. Düğme.
Sağlık kayıtlarımızı tutuyor bizim.
Sonuçlar. Düğme.
Sonuçlar,
Üreme sağlığı. Düğme. Vücut ölçüleri. Düğme.
üreme sağlığı, vücut ölçülerimiz, yaşam bulguları, yine bizim işte kalp atış değerlerimizden tutun da çeşitli bilgiler.
Yaşam bulguları. Düğme. Genel bakış videosunu izleyin. Seçilen. Sağlık verileri. Sekme. 1/4.
4 tane sekme var uygulamanın. Sağlık verileri, bugünkü değerlerimiz,
Bugün. Sekme. 2/4. Kaynaklar. Sekme. 3/4.
hangi kaynaklardan sağlık verilerini ya da bizimle ilgili verileri aldığını görüyor oluyoruz.
Tıbbi kimlik. Sekme. 4/4.
Ve tıbbi kimlik, işte alerjimiz var mı yok mu, bunları görüyor oluyoruz buradan. Şimdi teker teker bir bakalım.
Beslenme. Uyku. Beslenme. Farkındalık.
Şimdi önce bir farkındalığa bir girelim.
Farkındalık, farkındalık, sağlık, farkındalık, başlık. Zihninizi sakin, bedeninizi rahat tutun, anı yaşayın.
Bize bu tarz önerilerde bulunduruyor arkadaşlar ve buna göre de hani hayata dair işte bir takım bizi rahatlatacak şeylere yapabilmemizi yönlendiriyor, motive ediyor aslında.
Videoyu oynat. Bu ay. Farkındalık dakikası, 1 dakika, 15 eğik çizgi 01, 8, 10.
İşte burada ne kadar bu tarz şeyleri takip ettik, dinledik, onunla ilgili de bir kayıt tutuyor.
Seçilen, sağlık verileri, fark, bu ay, videoyu oynat, düğme.
İşte burada aynı zamanda video da var. Buna tıkladığımızda muhtemelen bununla ilgili bilgileri aktarıyor olacak.
Zihninizi sakin, bedeninizi rahat tutun, anı yaşayın. Farkındalık, başlık, sağlık verileri, geri düğmesi.
İkinci olaya gelelim.
Sağlık veri, sağlık veri, Crossey, ara, aktivite, farkındalık, aktivite.
Hatta aktiviteden başlamak gerekiyordu. Aktiviteye bakalım.
Aktivite, sağlık, aktivite. Daha az oturun, daha, videoyu oynat, düğme, daha az oturun, daha çok hareket edin, egzersiz yapın.
Gibi öneriler.
Videoyu, bugün. Aktivite, hareket, 144 eğik çizgi 410 kal, egzersiz, 2 eğik çizgi 30 dakika, duruş, 6 eğik çizgi 12 saat, bugün, 20, 31.
Evet, bugüne dair verilerimi gördüm. Aslında bugün pek bir şey yapmamışım ofiste projelerle uğraşmaktan.
Halkalar, %35 taşınıyor, %7 alıştırması, %50 bekliyor.
Evet, çeşitli bize de hedefler koyuyor bu arada bu sistem.
Adım, 1061 adım, bugün, 20, 18. Aktif enerji, 138 kilokalori, bugün, 20, 30. Dinlenme enerjisi, 1722 kilokalori, bugün, 20, 16. WhatsApp, Alevi dinlenme enerjisi, duruş saatleri, 6 saat, bugün, 19. Egzersiz dakikası, 2 dakika, bugün, 17, 8. Yürüme artı koşma mesafesi, 0,84 kilometre, bugün, 20, 18. Bu hafta. Çıkılan kat, 20 eğik çizgi 01, 15, 59. Kayıtlı veri yok.
Evet, bu kadar detay, yani çıkılan kat, kaç merdiven çıktığımıza dair bütün verileri tutabiliyor arkadaşlar.
Antrenmanlar, düğme. Bisiklet mesafesi, düğme.
Ve çeşitli işte antrenmanlar, bisiklet
İtiş, düğme. Kulaç, düğme. Nike Fuel, düğme. Tekerlekli sandalye mesafesi. Yüzme mesafesi, düğme. Seçilen, sağlık verileri, sekme, 1 eğik çizgi 4.
gibi birçok detay yer alıyor burada.
Toplam, sağlık, toplam, sağlık verileri, geri düğmesi. Sağlık ve sağlık, farkındalık, beslenme, uyku.
Şimdi devam edelim.
Beslenme, WhatsApp, Hasan Çiğneci, beslenme, sağlık.
Beslenmeye girelim.
Yandaki uygulama, beslenme. Daha fazla doğal yemek, daha az abur cubur yiyin. Yemek miktarına dikkat edin. Videoyu oynat. Kayıtlı veri yok. A vitamini, düğme. B12 vitamini, B6 vitamini, B, A vitamini, düğme.
Mesela burada A vitamini, çeşitli vitaminlere ilişkin
B12 vitamini, B6 vitamini, bakır, düğme. Besinsel enerji, düğme. Besinsel kolesterol, düğme. Besinsel şeker, düğme.
daha bir sürü detay var burada. Hepsiyle ilgili detaylı bilgiyi edinebilir. Ona göre kendi yaşam tarzınızı belirleyebilirsiniz.
Vodafone, toplam, sağlık, sağlık verileri, geri düğmesi.
Buradan da gelelim.
Sağlık ve uyku. Beslenme, uyku.
Uykuya bakalım.
Uyku, sağlık verileri, uyku. Yatma zamanını ayarlayın. Aynı saatte uyanın. Tutarlı kalın.
Videoyu oynat. Kayıtlı veri yok. Uyku incelemesi. Düğme. Seçilen. Sağlık veri. Uyku incelemesi. Düğme.
Bakalım uyku incelemesine.
Uyku incelemesi. Uyku incelemesi. Ekle. Düğme. Seçilen. Gün. Düğme. Hafta. Ay. Düğme. Yıl. Düğme. Uyku incelemesi. Favorileri ekle. Tüm verileri göster. Veri kaynakları ve erişim. Uyku incelemesi takibi için uygulamalar. Sleep Better, Alarm Clock ve Sleep Cycle Tracker. Pillow, Sleep Cycle, Fitbit, WhatsApp, Sleep Cycle Alarm, Motion 24 çizgi 7, Sleep Tracker, Sleep Cycle Alarm, Snore, Apnea, Heart Rate Monitor, Weight Loss, Uyku, geri düğmesi.
Şimdi bunu susturayım. Burada da uykuyla ilgili uygulamaları kurup takip etmesini sağladığımızda sistemin arkadaşlar
WhatsApp, WhatsApp, bildirim, WhatsApp, şimdi, Ali, sağ, Sleep, uyku inceleme, veri kaynakları ve erişim, düğme.
çok rahat bir şekilde bizim uykumuzu sistem takip edip buna göre ideal yaşam tarzımızı yakalayabilmemizi sağlayabiliyor. Bununla ilgili önerilerde bulunabiliyor veya onu şekillendirmemizi sağlayabiliyor. Adeta sanal bir yaşam koçu gibi davranabiliyor bu sistemimiz bize.
Uyku, geri düğmesi.
Şimdi geri gelelim.
Uyku, kayıtlı veri yok, uyku ince, seçilen, sağlık verileri, sağlık verileri, geri düğmesi, sağlık veri, uyku, sağlık kayıtları, düğme.
Şimdi uykudan da gelelim. Evet, sağlık kayıtlarına bakalım.
Sağlık kayıt, sağlık kayıtları, tıbbi hizmet sağlayıcınız, sağlık kayıtlarınızı kendi web sitelerinde, e-postayla veya bir uygulamada klinik belgesi yapısı, CDA, dosyaları olarak kullanıma sunabilir. Bu kayıtları kendiniz başvurmak ve diğer hizmet sağlayıcılarla paylaşmak amacıyla sağlıka ekleyebilirsiniz. Seçilen, sağlık verileri, bugün, sekme, 2 çizgi 4.
Yani arkadaşlar kendi sağlık verilerimizi düzenli olarak tutarsak bunu doktorumuza bile aktarabilmek adına bir takım imkanlar sunuyor. Dışarı aktarma, CDA dosyası dediği bu inanılmaz bir şey. Açıkçası şu an size anlatırken bu kısmı keşfetmiş oldum. Gerçekten farklı bir olaymış. Tebrik etmek lazım.
Toplam 5 çubuktan 2 çubuk, sağlık verileri, geri düğmesi, sağlık veri, sonuçlar, üreme sağlığı, sonuçlar, düğme, sağlık kayıtları, sonuçlar, üreme, vücut ölçüleri, sonuçlar, düğme, sonuçlar, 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 kayıtlı veri yok, düşme sayısı, düğme, elektrodermal aktivite, kan şekeri, düğme, kan şekeri, kan şekeri, kan şekeri, favorileri ekle, tüm verileri göster, veri kaynakları ve erişim, birim, MGE çizgi DL, düğme, kan şekeri takibi için uygulamalar, İHealth Glucose Düğme.
Şimdi buradan da gelelim. Sonuçlara bakalım. Mesela bir tanesine girelim. Kan şekerinden kasıt bakalım. Yani arkadaşlar kan şekerini takip edebilen uygulamaları bile şu an sistem bize öneriyor. Bu uygulamaları kurup aktifleştirdiğimizde sistem bizim zannediyorum kan şekerimizi de yine ekstra donanımlarla takip etmeyi sağlayacak uygulamalar bunlar. İlginç.
Top sonuçlar, geri düğmesi, sonuçlar, oksijen doy, periferik, oksijen, kandaki alkol oranı, düğme. Toplam 5 çubukta sağlık verileri, geri düğmesi, sağlık veri, uyku.
Hemen buradan geri gelelim. Orada bir sürü seçenek var. Bunu deneyimlersiniz.
Sağlık kayıtları, sonuçlar, üreme sağlığı, vücut ölçü, WhatsApp, Hasan, sonuçlar, üreme sağlığı, düğme, üreme sağlığı, adet, düğme, bazal vücut sıcaklığı, düğme.
Mesela işte üreme sağlığıyla alakalı değerler var.
Cinsel etkinlik, lekelenme, düğme, rahim ağzı salgısı kalitesi, yumurtlama testi sonucu, düğme.
Gibi birçok seçenek yine var. Bu da çok detaylı bir bölüm.
Toplam sağlık. Sağlık verileri. Sağlık ve sağlık.
Gelelim.
Sonuçlar. Üreme sağlık. Vücut ölçüleri. Düğme.
Vücut ölçülerine bakalım.
Vücut ölçüleri. Ağırlık 94 kilogram 22.12.16 16 1.
Evet, benim bir ölçülerim var.
Boy 180 Cuma 22.12.16 16 1.
Evet, 1.80 santim.
Kayıtlı veri yok. Vücut kitle indeksi. Düğme. Vücut yağ oranı. Düğme. Yağsız vücut kitlesi. Düğme.
Buna göre hesaplamalar yapabiliyor. İşte vücut yağ indeksi gibi birçok detaylara buradan ulaşabiliyoruz.
Sağlık verileri. Geri düğmesi.
Şimdi gelelim.
Sağlık veri. Sonuçlar. Düğme. Üreme sağlığı. Vücut ölçüleri. Yaşam bulguları. Genel bakış video. Yaşam bulguları. Düğme.
Şimdi yaşam bulguları.
Yaşam bulguları. Yaşam bulguları. Kalp atış hızı 82 vuruş eğik çizgi DK. Bugün 20 28.
Şimdi benim Apple Watch'tan kalp atış,
WhatsApp. Kayıtlı bir kalp atış hızı 82 vuruş eğik çizgi DK. Bugün 20 28.
evet, kalp atışımı ölçtüğü için şu an 82 gün içerisinde atmış.
Kayıtlı veri yok. Solunum hızı. Düğme. Tansiyon. Düğme. Vücut sıcaklığı. Düğme.
Da tansiyon bakalım gösterecek mi?
Tansiyon. Düğme. Tansiyon. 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 Eğik çizgi 3 milimetre civa. Favorileri ekle. Tansiyon. Eğik çizgi. Tüm verileri göster. Veri kaynakları ve eriş. Birim. Milimetre civa. Tansiyon takibi için uygulamalar. Kardiyo Blood Pressure Monitor and Weight Tracker. Düğme.
Evet, bunun da uygulamalarını kurup aktifleştirebiliyormuşuz.
Yaşam bulguları. Geri düğmesi. Yaşam bulgu. Tansiyon. Vücut sıcaklığı. Seçilen. Sağlık verileri. Bugün. Sekme. 2 eğik çizgi 4.
Genel itibariyle böyle. Bugün kısmına gelelim bakalım. Bugünkü değerlerimiz neymiş?
Aktivite. Başlık. Aktivite. Hareket. Halkalar. %35 taşınıyor. %7 alıştırması. Aktif enerji. 138 kilokalori. Adım. 1061 adım. Yürüme artı koşma mesafesi. Dinlenme enerjisi. 1722 kilokalori. Bugün. 20. 16.
Evet, bunun hepsini benim saatten de elde ediyor ayrıca. Ayrıca kendi içinde de yine bu tarz
WhatsApp. Duruş saatleri. Bugün. 20. 6 saat.
şeyleri takip eden bir işlemci var biliyorsunuz iPhone'da. İkinci bir işlemci bu. Zannediyorum iPhone'un versiyonlarına göre değişiyor. Benimki M7 olması lazım. Bu şekilde bir işlemci olduğu için bu tarz verileri takip edebiliyor arkadaşlar. Sağlık uygulaması ile ilgili sormak istedikleriniz var mı?
Tıbbi kimlik. Sekme.
Bu arada tıbbi kimliğe de gireyim, ondan sonra alayım varsa.
4 eğik çizgi. Tıbbi kimlik, tıbbi kimlik, alerji ve hastalık gibi acil durumlarda önemli olabilecek tıbbi bilgilerinizi sağlar. Tıbbi kimlike, telefonunuzun kilidini açmadan acil durum arayıcıdan erişilebilir. WhatsApp, tıbbi kimlik yarat. Düğme.
Evet, bunu yaratırsak az önce yukarıda duymuş olduğunuz bilgi esasına göre bir takım acil durumlarda erişim sağlayabileceğimiz imkanlar sunuyor bize. Sağlık uygulaması ile ilgili sormak istediğiniz var mı? Sonra Swarm'a geçeceğim arkadaşlar. Mikrofonu salayım.
Speech mode technology erişilebilirlik.
Şey, burada randevu falan da alınabiliyor mu acaba? Hani bu şekilde bu uygulamayı kullandığın zaman hani telefonda sağlık kurumlarından randevu alınabiliyor ya, bir numara var mesela.
WhatsApp. Hasan Çelik olsundu. %60.
O
Bu uygulamadan da alınır diye düşünüyorum ama nasıl oluyor?
aslında entegre edilse alınabilir. Ama öyle bir şey yok tabii burada. Fakat buradaki bizim sağlık verilerimizin çıktısını doktorumuza gönderebilmek adına bir dosya oluşturuyor bu sistem. Öyle bir destek var. Yine ona değiniyor oluruz. Sağlık Bakanlığı'nın bununla ilgili bir uygulaması vardı zannediyorum. E-Nabız isminde ama öyle bir şeydi galiba. Tam bir bakmam lazım. Sağlık anlamında uygulamayı kullanabiliyoruz. Aile hekimimizi oradan görebiliyoruz. O tarz bir uygulama vardı. Oradan ne bakıyor olurum.
Mesela şey var, benim telefonumda vardı, henüz pek kullanmadım. Sadece indirdim arkadaş hani öneriler üzerine. Bir taksi uygulaması var. Basıyorsun, giriyorsun, kredi kartı şeyinle mi hani normal ödeme mi diye giriyorsun. Taksi direkt önüne geliyor.
Ekran sonu.
Hani o kadar yani adresimi giriyorsun, nasıl giriyorsan artık. Bulunduğun yerden herhangi bir şeyde bir taksi uygulamasına girip oradan direkt taksi çağırabiliyorsun.
Evet, bir taksi uygulaması sizin GPS bilginize göre gelir ve yaklaştığı zaman da sistem titremeye başlar. Ona göre de mesafe, gideceğiniz mesafeyi de orada tanımlarsanız o şekilde de hesabını da oradan otomatik çeker. Öyle çalışan bir sistem, güzel akıllı bir sistemdir. Öyle işler. Bu da entegre edilirse muhtemelen yapılmaması için bir sebep yok yani. Ama şu an için öyle bir şey yok tabii. Başka soru var mı arkadaşlar? Pekala. Ben mikrofonu kilitliyorum ve Swarm uygulamasına giriş yapalım. Evet, sesim geliyor zannediyorum.
Speech mode off.
Evet, geliyor.
Tamam. Şimdi bir sonraki uygulamamız Swarm.
20.46. Açmak için sağlık.
Şimdi önce bir çalıştıralım. Swarm uygulamasını aç.
Swarm. Çekin. Sekme. 3 eğik çizgi 5. WhatsApp. Bildirimler. Sekme. 4 eğik çizgi 5.
Evet, bu uygulama arkadaşlar temel olarak bulunduğumuz konumu arkadaşlarımıza önermek üzerine kurulu aslında sosyal bir platform. Eskiden Foursquare diye geçen bir uygulama idi. Sonra Swarm olarak değişti ya da ayrıldı demek daha doğru. Burada hem eğlenceli bir kısmı da var. Check-in'ler kazanabiliyoruz. Yani ne kadar çok gittiğimiz noktayı tanımlarsak
WhatsApp. Alevi Metot, profil, sekme, 5 eğik çizgi 5.
o kadar check-in puanı kazanabiliyoruz. Bir adeta bir yarış da aynı zamanda bir oyuncu tarafı da var. Bir yandan da sosyal işte arkadaşlarımıza, Swarm arkadaşlarımıza nerede olduğumuzu bildirebilir veya önerilerde bulunabilir. İşte ben atıyorum işte sahilde bir mekana gittim. O mekanı önerdim. Onu takip edebilip orada
WhatsApp, Hasan, profil, sekme, 5 eğik çizgi 5.
buluşmamızı da kolaylaştırabilirsiniz. Buluşmanızı da kolaylaştırabilirsiniz arkadaşlarınızla ve mekanı da önerebilirsiniz. Şimdi Swarm'ın ekranına şöyle bir bakalım önce.
Cihan, Ferhat, çekin, çekin, oyunlar, seçilen, aktivite, sekme, 1 eğik çizgi, WhatsApp, Ali, oyunlar, sekme, 2 eğik, çekin, sekme, bildirimler, sekme, profil, sekme, 5 eğik çizgi 5, WhatsApp, Hasan, profil, sekme, 5, Swarm, yandaki Sarper Arıkan, cüzdan, bir geçmiş check-inlerinin haritası, düğme.
Evet, aktivite, oyunlar, check-in, bildirimler ve profil bölmemiz var. Şimdi profilimize girelim.
Sarper Arıkan, cüzdan, 1256 Antalya, Türkiye, 9 artı.
Şimdi Swarm uygulamasını ilk önce kurup giriş yaptığınızda Facebook'la oturum açabilir ve yetkilendirme yapabilirsiniz. Facebook'la entegre olduğu için aynı zamanda tabii Twitter'da da paylaşım yapılabiliyor ama Facebook'la giriş yapıldığı için çok kolay bir şekilde arkadaş çevrenizi hem ekleyebilir hem de Swarm'a kayıt olabilirsiniz.
WhatsApp, Ali, geçmiş check-inlerinin haritası, düğme.
Şimdi bakalım profil sayfamda neler var.
Onaylanmamış check-inler, düğme, ayarlar, düğme, arkadaş ekle, düğme, bir fotoğraf, düğme, 74 arkadaş, düğme, 125 check-in, düğme, en iyi kategoriler son 60 gün, düğme, daha fazla gör, düğme, başlık.
Burada aynı zamanda yakınımızdaki arkadaşların check-inlerini görebileceğimiz gibi kendi istatistiklerimizi de görebiliyoruz.
WhatsApp, konutlar, apartmanlar eğik çizgi condular, üniversite kütüphaneleri, eyaletler ve belediyeler, otobüs terminalleri, dinlenme tesisleri, WhatsApp, en iyi arkadaşlar son 60 gün, düğme, daha fazla gör, düğme, başlık.
Gibi birçok detaya buradan ulaşabiliyoruz profil sayfamızda. Şimdi
Seçilen, WhatsApp, Alevi, bildirimler, sekme, seçilen, bildirim, WhatsApp, şimdi, Swarm, A, 15D, Swarm.
bildirimlere gelelim.
Geçen haftanın liderlik sıralaması sonuçları geldi. Cihan, Abdurrahman ve Lemi üst sırada bitirdi.
Artı arkadaşlarımızla ne kadar check-in yaparsak o kadar bir yarış içerisinde olabiliyoruz ve bildirimler kısmında hem bize gelen uyarıları, arkadaşlık isteklerini veya bu tarz Swarm tarafından gönderilen bildirileri de görebiliyoruz.
Çekin, sekme, oyun, çek, seçilen, bildirimler, çekin, sekme, 3 eğik çizgi 5.
Evet, check-in bizim asıl önemli olan noktamız. Check-in'e tıkladığımızda
Boş liste, Swarm, Rede, Doğan sitesi, WhatsApp, daha fazla bil, Doğan sitesi, Bilediler Sidi, 47. Sokak, 80 metre, düğme.
evet, burada mesela şu an benim konumumu buldu ve ben bunu check-in yapabilirim istersem.
Eylemler var. Daha fazla bil, Okyanus Koleji 60 metre, düğme, daha, Doğan, bir yersen, arama. Bir, Doğan sitesi, Bilediler Sidi, metin alanı, düzen, soluk.
Şimdi buna tıkladım.
Metin alanı düzenleniyor. Ne yapıyorsun? Karakter modu. Ekleme noktası başta.
Adeta Facebook'ta veya Twitter'da bir durum paylaşır gibi ne yaptığımızı işte istiyor ve ona göre yine paylaşımımızı yapabiliyoruz.
Büyük K. O boş satır. Soluk. Mi boş satır.
Mesela bakalım.
S. Check-in yap. Düğme.
Ve ben check-in yap düğmesini bulduğumda,
Check-in yap. Yeni mesaj. Redet. Face. WhatsApp. Şimdi. Hasan Çiğlet olsundu. Hayır. Furkan D. I geçti. 2 join.
evet, şu an check-in yaptı.
Paylaştığın için teşekkürler. 3 join.
Aynı zamanda da bana bir puan da verdi. Bir yere birden fazla check-in yaptığınızda orada üst sıralarda yer alabiliyorsunuz. Böyle keyifli bir şey.
WhatsApp. 23. Çizgi 39.
Şimdi şuradan,
Bildirim. WhatsApp. WhatsApp.
şimdi pardon, şurada çıkacağım.
Bu hafta 23 Furkan 2 join. Paylaş 3 Pay 5 Mayoru. Doğan sitesi daha fazla Twitter'da paylaş. Facebook Reddit. Düğme.
Şimdi şunu reddet diyelim.
Reddit. Swarm. Yeni mesaj.
Evet.
Check-in. Sekme. Oyunlar. Sekme. 2 çizgi 5.
Şimdi oyunlar kısmı eğlence kısmı biraz.
Seçilen.
Bakalım neymiş.
Oyun. Daha fazla join kazanmak için oyunlar. Daha fazla join kazanmak için etiketlerini yükseltebileceğini biliyor.
Pardon, telefon çaldı. Evet. Şimdi
Düğme. What's Mars Join Holding. Bu haftanın liderlik sıralaması. Daha fazla gör. 22 ve 23 Sarper 24 Furkan D. 1 join.
evet, burada yine istatistikleri görebiliyoruz oyunlar kısmında.
Seçilen. Oyunlar. Aktivite. Sekme.
Ve aktiviteye girelim.
1 çizgi 5. Bir arkadaşının check-in'ine reddet. Düğme. WhatsApp. Alevi Mehmet olsun. Hayırlısıydı kısık gözlerle C.
Evet, şimdi burada pardon bir saniye arkadaşlar.
Profile B. Düğme. 20. Karakter. Kelime.
Alo.
151. Ekran kapalı. Yöntelikli. Tavşan kulak takmış dans eden kadınlar.
Şimdi
Tavşan kulak.
şöyle tekrar Swarm'a dönelim.
Ayarlar. Eylemler. Swarm. Ana ek. Swarm. Et. Anım. Borsa. Videolar. Swarm. A. Tavşan kulak tak. B. Ferhat. Bayram Efendi Osmanlı Kahvecisi. Murat Paşa.
Evet, arkadaşlarımızla paylaşımlarını görebiliyoruz.
2 beğeni. 1. Çekin. Sekme. Oyunlar. Seçilen. Aktivite. Sekme.
Şimdi
1. S. Sarper. Profile bak. B. Düğme. Savas. Ki. Profile bak. B. Cihan. Profile bak. Cihan Yazıcı.
evet. Ve arkadaşlarımızın paylaşımlarını bu şekilde görebiliyoruz arkadaşlar.
WhatsApp. Hasan Bildirim. Sayfa 2. Dok. Telefon.
Swarm uygulaması da bu şekilde sosyal bir paylaşım platformu, yer paylaşım platformu.
Eylemler var.
Bunu da kullanabilirsiniz. Özellikle mekana gittiğinizde hem arkadaşlarınızla buluşmanızı kolaylaştırabileceği gibi önerilerde de bulunabilirsiniz. Sorularınızı almak ve söyleşi kısmına geçmek adına mikrofonu bırakıyorum. Teşekkür ederim.
Speech mode. Technology erişilebilir.
Evet arkadaşlar, buyurun, bekliyorum.
Profile. Profile. Dünyaya Seslen Scenes. Technology.
Ekran.
Yukik Salonu. Santakan Sarper Eric. Ibrahim. Gulser Samur Alama K.
Pekala. O zaman programımızı bitirelim. Dünyayaseslen.com'daki canlı yayınımızda bitiriyor oluyoruz. Dediğimiz gibi 22. Kemal Özcayan Seminerine 28 Ocak 2017'de Sinebu Boğaziçi Üniversitesi kampüsüne herkesi bekliyor olacağız. Sesli betimleme konulu Kemal Özcayan seminerine tekrardan biz devam ediyor olacağız.
Profile. Dünyaya Seslen